İçişleri Bakanı Soylu İskenderun'da. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Kahramanmaraş merkezli depremin etkilediği, her fırtına ve yağışta kentin sahil kesimi suya teslim olan İskenderun'a geldi. Yüzyılın felaketi depremlerin vurduğu 11 il arasında en fazla etkilenen yerlerin başında gelen Hatay'da bulunan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, AFAD yöneticileriyle birlikte İskenderun ilçesine bir kez daha gelerek son gelişmeleri yerinde takip etti. Lodos'un ardından yağan sağanak yağmurla birlikte sular altında kalan İskenderun'da İçişleri Bakanı Soylu, Kaymakamlık binasında Afet Koordinasyon Kurulu ile bir araya geldi. Gelişmelere ilişkin bilgiler aldı. Toplantının ardından kaymakamlık binasından çıkan Bakan Soylu ile birlikte ayrı araçlarla Kaymakam Murat Sefa Demiryürek, Milletvekili Abdülkadir Özel, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, AK Parti İlçe Başkanı Bülent Özer, denizden taşan ve su seviyesi yükselen bölgeden geçti. Bakan Soylu daha sonra kendisine tahsis edilen araçla AFAD yetkilileriyle birlikte Antakya'ya hareket etti.